Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben Utku.
Utku ile beraber GTA 5 challenge'ına devam ediyoruz. Şimdiki challenge'ımız ise traktör.
Traktör.
Utku.
Birinci video geldi.
Aynen arkadaşlar, izleyebilirsiniz.
İkinci videoyu da
Atacağım. Samsun'dan sonra.
Neden sen buna sonra? Bugün at işte. Ömer.
Atamaz.
Yarına falan yüklenir.
He.
Yani yarına değil de Samsun'dan gelince.
He.
Cuma günü falan mı geleceksiniz? <laughs> Ne oldu lan? Ha. Bu sefer olaya katılma. Lan. Bile bile çarptım.
Hayır.
İyi de çok yavaş bu, neden? O bu manyaklar niye kaydırıyor?
Bilmiyorum.
Ha, bence tır olsun Ömer 6.'da. Seçememiştik ya. 5. pardon.
5. bisiklet.
Ha, o zaman 6. tır olacak da çok yavaş bu, çok kolay oldu ya Ömer. Bile bile çarptı.
Allah sana bakıyordum orada.
<laughs> Adamlar bu sefer kaymadı Ömer.
Abi gidene kadar 10 dakika olacak. En azından çok uzak seçmedin ha. 3.00 seçtin.
Aa, biz bunu bisiklet mi yapsak?
Hayır.
<laughs> Traktör şimdi. Lan. Abi sen de yakın seç. Adam silah mı tutuyor?
Orta parmak çektim. Lan ben düz yoldan gidiyormuşum. Lan.
Ömer sen de kısa seç bak. Yoksa kaç bilmem kaç dakika olacak şimdi. Oh. Ay yazık lan inek. Çarptı götünden. Ama bu kaçtı. Bu inek akıllı çıktı. Dağılın la.
Gelin la.
Ha. Farming Simulator.
Bu arada oyun portala selam lan, ölüme ne kırın?
Herkese selam. Rasim Duran ailesi.
Ya ölüme kırıyor ya şerefsiz.
Ömer, herkese selam Rasim Duran ailesi.
Ya öyle başlasaydım ben Rasim Duran demezdim. Herkese selam Duran ailesi diye başlardım.
Gerçi şimdi aynen. Ama Ekin Soyak full şey çekiyor, vlog çekiyor. Hiç oyunu yok. Değil mi?
Aynen.
Peki günsüzler ne Ömer?
Bilmiyorum.
Bir kere gülsüz çektik, tamam mı?
Hı hı.
Bir tane sıkılmayla ilgili.
Hı hı.
Ondan sonra bir tane eline şey aldı. Böyle peruk, bir tane kız kafatası var yani plastik. Bir de saçı var.
Hı.
Ondan sonra onu öpüyor. Ondan sonra işte onunla yemek yiyor.
Hı.
Sonra yatakta ı ıh yapıyor. <laughs> Yani sallanıyor. Ona ben çok güldüm.
Ömer sen de o kadar şey yakın bir şey söyle. Abi gündüz oldu.
Aynen.
<laughs> Neyse ki yani yavaş sayıyor, o kadar hızlı saymıyor değil mi Ömer?
Aynen kronometre gibi saysa.
Ha, kilometrede şeyler
Gelin lan.
kilometrede saniyesi hızlı. Neyse ki FIFA Ultimate 15 Team var yani.
Aynen.
Ondaki gibi saymıyor değil mi? Onda çok hızlı sayıyor.
Buna göre.
Ah. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ben şuradan dönerdim. Acaba ne kadar kaldı? Abi Heist'in yanını seçmişim. Ya şu an öyle gözüküyor. Nasıl büyüttün lan?
Alt ok. Oha. Geyik yollarda.
Alt ok mu?
Evet.
Alt oka basınca adamlar çıkıyor.
Hayır.
Bir bas bir.
Al.
Ha üste basınca çıkıyor sanırım.
Alt alt. Bu alt.
Sağa basınca çıkıyor sanırım. Ne? Aha geyik yollarda.
Aynen.
Solda gidiyordu az önce.
Hadi traktörle yetişeceğim.
Şerit değiştirmiş. Sıksana buradan.
Hayır. Aha yakınlaştım.
Oha. Geyik şerit de Ömer orası. Yalnız sen şu an düz yönden gidiyorsun.
Aynen. Neden?
Söylemeyi unuttum pardon. Yeni aklıma geldi geyik ters yöne girince. Arkadaşlar bakın hile, oha. İçeri gömçürdü. Bakın işte hile yapıyor arkadaşlar.
Hayır hiç farkında değilim ha.
Oha.
Aa burası boş.
Hilenin daniskası ya.
Önüme kırarsan.
Hadi az kaldı Ömer hadi. Gidersin. Bence birazdan döneceksin, sağdan git. Ben yaşlı amcayım. <gasps> Hani Trevor'la çekecektik? Ömer.
Aynen.
Ha. Neyse eğer bundan sonra yerimiz kalırsa. Ya da ha nereden oraya gitmeyecektim de.
6 dakika oldu ya.
Oha, benim 4 dakikada gitmem lazım. Ömer yakın seç. Ömer ben video dışında uçak kaldıracağım ya. Bir kere kaldıramadım. Oha nereyi seçmişim ben. <gasps> Abi dışında bari bitirsin. Düz yap da onu öyle. Tamam seç bakalım. Çok uzak seçme de bitiremem çünkü. Güzel ver.
Al. Arkadaşlar şimdi Utku yapıyor.
Ne oldu lan?
<laughs> Boş ver.
Söyle.
Traktöre girdim.
Dur bir dakika, ben buradan ters yöne nasıl geçeceğim?
Çok basit.
Tamam burada ters yön var. Oha. Neyse ki. Şidin ne? Ya abi. Çok güzel yere çekmiş.
Yalnız yanlış yere gidiyorsun.
Doğru yere gidiyorum.
Yalnız bu tarafa giderken waypoint sağa doğru göstermişti. Biraz gittiğinde burayı gösterdi.
Lan. Ya manyak mı bu adam? Abi ilk arabalı videomuza biri kestirme yazmış. Ömer hani sen demiştin ya. <gasps> Allah!
Kim yazmış?
Adı çok tuhaftı. Koçak bu ez hatırlamıyorum.
Kestirme mi yazmış?
Ha kestirme yazmış sadece.
Kestirme olsun demiş o zaman.
Sadece kestirme yazıyordu. Ben baktım videoya çünkü.
Sen yorum yazdın mı?
Ben yazdım. Ömer Özen.
Söyleme sakın.
Neden?
Ben bakmak istiyorum. Bilmemek daha iyi. Hem daha heyecanlandırıyor bana, beni, bana da.
Tamam benim ne yazdığımı görmek isteyince ama biraz kızarsın. Abicim çekil de ben şuraya geçeyim. Aslında sağdan gitmem gerek çünkü waypoint tam olarak orayı gösteriyor.
Oha bir dakikam kalmış abi. Acele etmem lazım.
Yani bir dakikası ya.
Eğer videoya bakarsan.
Mal 17.
Ha 14 dakika değil mi? Ha 17. Doğru, bir dakika, bizim sınırımız şeydi değil mi?
15.
15'te gidebilirim.
O zaman 6 dakikada gideceksin.
Hey Mr. Policeman. Tepede çıkmıyor ki bu. Oha bir dakika. Ha.
Gidersen sevineceğim.
Hı. Tamam gidiyorum işte.
Frene basıyorum.
Bu fren mi lan? Bu da frenmiş. Bu silah.
Bitch sana dedi. Düz yoldan gidiyor.
Aa sen de gitmiştin.
Ben ama farkında değilim.
Ben de farkında değildim. Ya bu sefer gerçeği söyleyeyim, ben değildim ha.
Hadi az kaldı.
<laughs> Herkese orta parmak çekerim ben. Herkese orta parmak. Orta parmak çekerek gidiyorum. İşte ben proyum. Ya. Vurayım mı bir tane arkadan? Yok lan, ben o motora yetişemem. Değil mi Ömer? Yetişmem imkansız yani. Bununla yetişmem imkansız.
<laughs>
Emniyet şeridinden gidiyorum. Beni kesmeyecek misiniz? Lan lan nereye gideyim ben? La siz kime şekil yapıyorsunuz? Çıkarsam sevineceğim. Şu yokuş aşağı nefis hız yapar var ya.
Bilmem.
Bak frene basıyorum. Tekerlek dönüyor. Sonuçta ters yönden gidiyorum şimdi Ömer. Laf edemez. Oha.
Kafasına vurunca ne oluyor lan? Adam kendi kafasına vuruyor. Hı, geldim. Birden hızlandı. Oh yeah. Bitches.
Utku.
Ha.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başarılı geçti challenge'ımız. Öbür challenge'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Ya Ömer.